Doğru mu değil mi?
Bu ne? Doğru.
Yadigar! Yadigar!
Bırak Civan.
Ya Yadigar bir dinler misin?
Ne dinleyeceğim ya? Ne dinleyeceğim? He? Daha hangi yüzle konuşacağım benimle?
Yadigar tamam haklısın ama kimse böyle olsun istemedi.
Kimse mi? Kimse dediğin biri ablam, biri eniştem, biri de sen. Ben niye bunu Şahin Bey'den öğrendim? He?
Ya söyleyecektik.
Söylemediniz. Söylemedin. Güven dedin bana. Söz verdin. Ben sana yalan söylemem dedim.
Ben yalan söylemedim ki.
Ben bir rüya gördüm sandım. Görmemişim. Senin de diğerlerinden farkın yokmuş.